Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rocket League oynuyoruz ve yanımda Doruk var.
Ne haber?
İyi sen?
İyiyiz. Ne yapalım? Çok uzun bir süreden sonra geri döndük.
Evet. Doruk'la beraber video çekeceğiz. Abi ben direkt maviye de katılım. Botlara karşı oynuyoruz şimdilik. Ama onun dışında videonun sonlarına doğru teke tek de atacağız.
Evet.
Evet.
Belki de bir tane de online oynarız.
Online'a vakit kalmaz. Ama aslında süresini azaltırsak online'a vakit kalabilir.
Ya online 5 dakikalık bir maç ya.
Birebirin süresini azaltırsak vakit kalabilir.
Abi lamarama etmeyelim.
Evet arkadaşlar, Minecraft serilerini izlemeyi unutmayın. Adamlar gol attı. Bot. Bot ya bot. <laughs>
Bu arada gençler benim kanalıma da abone olmayın. Abone değilseniz ben şöyle diyorum. Ben vaktim olduğunda abone arkadaş edindiğim kişilere vaktim veya imkanım varsa bir şeyler, küçük bir şeyler hediye ediyorum. Mesela Fortnite modları ya da Fortnite'da giftler atıyorum. Yani Fortnite oynuyorsanız tek yapmanız gereken bana isminizi göndermek.
Ya abi bu ne ya?
Abi hakikaten ne?
Düzgün oyna. <laughs> Sana
Abi ben noob'um, nasıl oynayayım?
Tamam, sakın yuvarlığa basma.
Başlıyorum.
Sakın yuvarlığa basma. Adamlara gol atacağım.
Hadi. Hadi abi bu adam alır. Boom.
Gol. Tamam.
User gol attı. Let's go.
Asist. Yeah boy.
Mükemmel gençler.
X'e bas. Geçiyor. Dediğim gibi daha fazla bu tarz Doruk'la video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ve
Şimdi ikimizin de üstünden geçirir.
abi ya sıyırdı.
Sonra da adam kendi kalesine attı ama ben gol attım.
Oha. Geri zekalı.
Gol benim. Geç. Evet.
3, 2. Hadi ikimiz de başlıyoruz.
Bir. Rush'la.
Umarım girer.
Bu arada acemi botlara karşı oynuyoruz. Onu da söyleyelim.
Evet yani noob'lar.
Ama bir sonrakinde isterseniz pro... Abi bir sonrakinde pro mu yapsak?
Hakikaten bir sonrakinde pro yapalım.
Ama prolar şey kullanabiliyor. Nitro kullanabiliyor. Yani oynayabilecek misin?
Abi oynayamam. Ben yapıyorum. Başaramam. Hadi.
Bam.
Hadi git.
Gol. Tamam. Evet. Bu oyunu 2 yıldır oynuyorum. 2-3 yıldır oynuyorum.
Sadece siz bilmiyorsunuz. Bu arada gençler benim de kanalıma abone olun. Ben de çok güzel içerikler yapıyorum.
Ve bu oyunu şu anda Premium Edition'da oynuyoruz. Premium muydu? Ultimate miydi?
Bu arada benim de Among Us serilerim var. Eğer Among Us serilerinin devamını istiyorsanız Deniz ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet, bunun şerefine de güzel bir gol attık.
Deli bir like patlaması gerekiyor. Among Us serilerinin ikisi için deli bir like patlaması gerekiyor.
Doruk, senin videolarında Among Us oynayabilirim ha. Senin videolarında Among Us oynayabilirim.
Evet. Ya da biraz Fortnite'de oynarız işte.
Ben Fortnite oynamam.
Aa, bak. Aha ben gol atmışım.
Evet.
Aa.
<laughs>
Abi fark etmeden gol attım.
X'e bas, X'e bas, X'e bas. Geç.
Aa fark etmeden mük bir gol.
Sakın yuvarlağa basma. Şu anlık nitro değil, yuvarlak diyorum.
Hadi. Hadi DENOGAMER.
Daha. Yeah boy. Yeah boy. Beleş goller abi bunlar ya.
Abi 6'ya 2 yeniyoruz.
Geç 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 geç.
Rushlıyorum, ben rushlıyorum.
İkimiz de rushlıyoruz. Var solda. Hop. Oha lan. O nasıl bir zıplayış?
Abi ben bir kere mükemmel bir hareket yapıyorum şu herkesin önünde.
Bu oyunu gaz şeyi neydi? Gaz turnuvasından beri oynayanlar artı bir. Şu aralar popüler olan oyunlardan bu da.
Bir de eğer bu videonun daha fazlasında gelmesi istiyorsanız şu like butonuna bir abanın, abanın. Ay hayır hayır hayır.
Kendi kalene atıyordun.
Ve eğer abone olup like atmazsanız size gift göndermeyeceğim lan. Eğer vaktim ve şansım, imkanım olduğunda ben arkadaşlarıma,
Benim takipçilerimin hiçbiri Fortnite oynamıyor. Yani bazılarının dışında abi.
hayır benim takipçilerim, bana abone olun. Eğer bana abone olmazsanız size
Abi burada kesiyoruz. <laughs> Doruk reklam yapma.
yakarım lan, yaparım sana ne? İstediğim gibi yaparım. Ben de kanalımı tanıtamaz işte. Allah Allah. Bu adamın sorunu ne anlamıyorum.
Tanıtamazsın lan. Evet arkadaşlar, benim kanalıma abone olanlara Rocket League'de özel kask göndereceğim.
Tanıtırım. Benim kanalıma da abone olanlara Fortnite'da özel şeyler göndereceğim.
Rocket League daha popüler oyun.
Emote veya skin gönderebilirim.
Tamam, rush bende, rush bende, rush bende.
Sen de.
Gol. Tamam.
Gol, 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 gol.
Nasıl lan? Gol değil bu. Oo! Botun o kariyerini bitirdim.
Evet.
Botun kariyeri bitti. <laughs>
Botun abi kariyer bitirme ne demek nedir ki?
Ya çok.
Ben rushlıyorum, ben rushlıyorum.
Tamam.
Bir şeye çarptım ama bilmiyorum. Oo kuyruğumla vurdum.
Ben kaleye gidiyorum.
Hadi abi ya süper sokmuyor.
Tak. Ya abi hesabım da silinmiş ya. Ondan nefret ettim.
Neden?
Hesabım silinmiş ya. Bugün başlarken hesabımın silindiğini fark ettik ya. En azından sadece araba skinlerim gitmiş.
Çok üzücüydü.
Onun dışında bütün eşyalarım geri geldi.
Araba skin'i derken?
Araba skini derken şeyden bahsediyorum. Yani kendi oluşturduğum tasarımlarım gitmiş. Her neyse onları yaparsın tekrar. Daha güzellerini yaparsın. Turnuvalara katılırsın. Daha iyilerini çıkartırsın da.
Abi gol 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 gol.
Ama 2 GB'lık güncellemenin neden olduğu şimdi belli oldu.
Evet.
Acayip güzel arayüzler falan yapmışlar.
Evet. Abi ama ben mükemmel bir gol atmadım mı?
Geç. Geç, geç, geç. Adamlara tokat atıyoruz lan şu anda.
Rush, rush şu anda. Rush, rush. Ben rush yapıyorum. Oha, ne oldu orada lan?
Ben attım. Oha şeyden attım lan. Abi çaprazdan attım.
Hayır, izleyelim, izleyelim bakalım.
Çaprazdan attım. Bak çaprazdan geldim. Çaprazdan attım. Çaprazdan attım. Bak sen de yemedin orada, çaprazdan mükemmel gol.
Ama geride kalsaydı gol attı.
Evet.
Ben rush.
Ben rush'tayım. Çok iyi yerdeyim. Rush'tayım, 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 rush'tayım. Hop ben ve hop.
Ona
Ah!
abi adamların gollerini bitireceğiz derken kaybettik. Ya. Abi 10 yaparsak abi bunu kaç tane yaptığımıza göre bir deli like patlaması.
Her neyse ya. 35 saniye kaldı.
Şu anda bu maçta kaç tane gol atarsak gol attığımıza göre bir o kadar like patlaması geldi. O kadar like geldi.
O zaman like, gol at. Gol at.
10 like! 10 like.
13 like. Botlarınki de sayılıyor.
Evet. Bütün goller sayılacak şekilde 13 like atacaksınız. Bu videoya 13 like gelirse bir tane giveaway yapacağız.
User 1.
User one'ı size vereceğiz.
Hayır lan, yok öyle bir şey.
Tamam tamam. Yok öyle bir şey.
Bam. Bam.
Evet güzel. Sendin kanka. Aa!
<laughs> Aa, ne vuruyor lan?
Lan sen de vurdun.
Manyak.
Kaşındın. Rushlıyoruz.
Hop. Senin rush'ı normalde o gol olabilirdi biliyorsun değil mi? Ben engelledim.
Abi 10, 9, 14 like geliyor şu anda videoya. 14 like.
Hayır lan, kafalarına göre like atsınlar. 20 like, 1000 like, 50.000 like.
50 bin like geliyormuş.
Efendim?
Sevgili oğlum Doruk.
Hı?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz.
Gidiyor muyuz?
Videodayız.
Birazdan. Tamam.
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 Oo.
Rocket League oynuyoruz. Ve videodayız.
Şimdi gel. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Ana menüye çıkıyoruz. Özel maç oluşturacağım. Teke tek atacağız.
Abi neden tek tek?
Çünkü öyle. <laughs> Özel oyunlar.
Ben arabamı dizayn edebilir miyim?
Özel maç. Online maça girerken olur. 1v1 bot yok.
Evet.
Abi bence bu maçtan sonra videoyu bitirelim. Biraz kısa bir video olsun. Böyle uzun uzun bu kısa videolardan atalım beraber.
Uzun uzun kısa videolardan.
Evet, uzun uzun ama az. Az. Saat kaç bir de?
Saat. Aa, bilmiyorum. <laughs>
Abi çıkıp bir çıkayım yapabilir
Maviye katılıyorum. Turuncuya katıl. Turuncuya katıl. Turuncuya katıl.
Nasıl?
Turuncu. Ses duyuyor musun? Bak bu yenilme sesi.
Kaybediyorum. Başka.
Doruk bugün bilardo nasıldı?
Harikaydı. Bilardo'nun da videolarının gelmesini istiyorsanız like atın. Bu imkansız.
<laughs>
Ya abi ya kaybettim yine.
Yeah boy. Senin Rocket League'in vardı değil mi?
Evet var. Ama ben berbat oynuyorum şu anda ya.
Yeah boys.
LOL. Abi LOL ya, mükemmel LOL. Ve bugün Among Us gelsin mi Deniz? Bugün oynayalım.
İş. Senin kanalında değil mi?
Evet benim kanalım.
<laughs> Sen tabii. <laughs> Manyak.
Ama sen çek, sen çek, sen çek. Sen çek benim kanalıma, bana mesela bana linkimden
Abi ben çekemem.
benim linkimi at, tamam mı? Benim linkim. Atlasını. Sen top kamerasını nasıl oynuyorsun?
Abi onların ayarları var.
Hayır, çok nasıl iyi oynuyorsun?
Ben ikisinde de iyiyim.
Ben top kamerası
Yeah boy.
kaybediyorum. Evet.
Geç, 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 geç. Bu arabayı sevmedim. Bumladım ama kazandım. Bak. Mükemmel bir açıdan izliyorum. Yeah boy. Uçabiliyorsun bu oyunda, biliyorsun değil mi?
Biliyorum, geri zekalı değilim.
Abi ya ben.
Oha! Oha, planım tam işledi. Ama iş ya. Eğimim kötüydü. Eğimim kötü dediğim.
Ya bugün ben Rocket League oynayamıyorum ya. Ben bırakacağım oyunu.
Video fikri senin de farkı.
Ben oynayamıyorum abi.
Dur bekle, 3 dakikası kaldı zaten.
Sonra videoyu kapatacağım.
Hop.
Abi kalede kalkan var dendi ama neden o giriyor ki o zaman?
Kendi kalelerimizde kalkan var gibi gözüküyor değil mi?
Evet.
Atma anlamına geliyor.
Bende de çok yüksek verdiğim ışıklar var.
Gol.
Ya! Asla kazanamadım ya.
Dur, videonun sonunda da avatarlarımızı düzenleyelim.
Evet, kaybettim yine. Neden acaba?
Çünkü ben. At. Aa, kendi kaleme at.
Ya ben mutlu oldum acaba.
Hayır, gerçekten onu tutmaya çalışıyorum.
Mutlu oldum.
Arkadaşlar bu arada benim sağ üst ek kısmında hani böyle bir hız işareti gibi bir şey çıkıyor ya. Onun nedenini biliyorsanız yazar mısınız? Daha önce de bir kere çıkmıştı ama bir gün oynadıktan sonra geçmişti. Aa, ben top kamerasından çıktım ya. Sıkıldım artık top kamerasından. Top kamerası.
Oha nasıl patladım ben?
Ve bu arada top kamerasına daha iyi oynayabilirsin. Bazı ihtimallerde.
Ne?
<gasps> Atamadım. Top kamerası aslında daha iyi. Tam olarak daha iyi. Çünkü topun nereye gittiğini tam olarak görebiliyorsun. Ve bu şekilde de gol atabiliyorsun.
1-0
Bence sen de top kamerasını değiştirme.
Asla kazanamam. Hayır ben kazanamam.
Mükemmel artistlik. <laughs> Bize Brant Hoca, spor hocamız şey demişti futbolda. Asla toptan hızlı olamazsınız demişti.
Ben
Oğlum yani istersen basketbol modunu da oynayabiliriz bunu yani.
Yok artık.
Evet.
Aa.
Yani sen basketçisin, istersen bunun basket modunu oynayalım. Ya abi. Senin mantığına girme. Aa! Ben kendi kalesini atmayacağım daha fazla ya.
Zaten kaybettim.
Eğlencesine ve vuruşlarımı geliştirmek için. Evet arkadaşlar, daha fazla bu tarz video için dediğim gibi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Doruk'un kanalında unutmazsam açıklamaya bırakacağım.
Unutmayın.
Şeyden bırakırım ya. Normal ilk başta ilk gün görmezsiniz belki ama şeyden koy. Ya abi Fortnite'la Lama Rama şeyi etkin.
Berbat mı?
Ama neden olduğunu da söyleyeyim. Normalde Rocket League Epic Games'in olmasaydı öyle bir şey olmazdı. Fortnite'den nefret ediyorum.
Ya ben bazılarını seviyorum. Ki videoya dislike gelecek.
Yani Warframe videosunda baktığım kadarıyla hiç dislike gelmemişti yani. Warframe videosunda da bayağı Fortnite'in kötü yanlarından bahsediyor. Bak hop hop uç uç uçabiliyorsun. Tamam. Evet şimdi avatarlarımızı düzenleyeceğiz. Bakalım User 1'de neler var merak ettim ha. User 1'de neler bırakmışım. Garaja giriyoruz.
Garaj. User 1'ı seçer misin?
Aa, User 1 yapamıyor.
Neden?
User 1 kendisi girmesi lazım. Aa, yapabiliyorsun bak izle.
Hı. Ben bunu çok sevdim.
Dur. Dur. Bekle. Arabayı.
Hadi kişiselleştir. Ben bunu aldım.
Hı. Ben Kara Şövalye yükseliyor Tumblr.
Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Aa, ben de Kara Şövalye alırım ya.
Ya Kara Şövalyelerin kötü yanı hiçbir şeyle değiştiremiyorsun. Octane kötü. Reaper en iyisi. Reaper. Alevler olmadı. Tribal. Vücut stili çiviler. Çiviler en iyisi.
Ben böyle sevdim ya.
Böyle güzel.
Ben bunu alacağım. Baba senin sevdiğin lastikler.
Oha lan şunlar güzelmiş bu lastikler. Hem bu arabaya da uygun.
Leopar dedi.
Abi ses patlaması oluyor.
Ben buna bayıldım.
Ben pırıltıları seviyorum. Sandstorm da iyi ya, adamı kör edebiliyorsun.
Abi
Beat Saber zaten en iyisi de güzel bir şey bulmaya çalışıyorum.
Beat Saber yok mu bende?
Olmaması lazım.
Sayfa sayfa olsun.
Monster Cat.
Türkiye nerede? Yok mu Türkiye?
Bayrak olarak Türkiye mi asacaksın? Olması lazım. En aşağıya in. Harf sırasına göre yapıyorlar. T in.
J, E.
Korsan bayrağını seçiyorum ben. Standart mor. İz tamam.
Ha, burada olması lazım.
Ve şu sesi dinleyin. Yeah boy. Evet, bitti benim aracım. Senin?
Ha, Türkiye.
<laughs> Türkiye. Evet. Oha lan senin araç güzelmiş. Evet.
Tamam.
Bitti mi?
Tamam. Çok sevdik.
Yeah.
Çok sevdim ben kendiminkini.
Oo.
Tamam, bu video bu kadar olsun mu?
Evet arkadaşlar, dur Rocket Pass'e de bir bakayım. Bir şeyler kasamamışım tabii ki de. Bu neymiş lan?
Abi bende o var. O ikinci kademede o kupa var ya, o bende var.
Şu.
Evet o.
Bu kupa. Alırız yakında. Evet, bu videoda bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarz video için dediğim gibi videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Daha sonra görüşmek üzere. Dur lan. Bitmez. Sen kapa.
Hoşçakalın. Nasıl kapayacağım?